Bebişimle oynuyoruz biz. Bebişim oynamayı da biliyor artık. Bebişim benim bebişim. İnşallah yavruma maşallah. Nasıl şımarıyor bak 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 bak. Nasıl sevdikçe nasıl şımarıyor. Sevdikçe nasıl şımarıyor bak. Bak. Bak güzelliğe bak güzelliğe. Bak güzelliğe. Maşallah bebişime maşallah maşallah. Maşallah bebişime. Maşallah bebişime. Maşallah bebişime. Maşallah bebişime. Maşallah bebişime. Bak bak kocaman oldu benim bebişim ya. Benim bebişim kocaman oldu ya. Giden kardeşine benzedi aynen. Aynen giden kardeşine benzedi, büyüdü. Büyüdü benim bebişim. Bak bak. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Bebeğim. Güzel yavrum benim. Güzel yavrum benim. Benim güzel yavrum. Benim güzel yavrum. Maşallah yavruma. Ağza bak, ağza yakın çekim yapalım.